Dünyanın dört bir yanında mazlumlara el uzatan Türkiye Diyanet Vakfı gönüllüleri Ankara'da bir araya geldi. Vakfın gönüllüler aracılığıyla gerçekleştirdiği hayır ve iyilik çalışmaları değerlendirildi. Dünyanın dört bir yanına iyilik götüren Türkiye Diyanet Vakfı'nın gönüllüleri bir araya geldi.
Şu an için Türkiye genelinde yurt içerisinde çeşitli projeler, fikirler ve değerlerle ilgili çalışmalar yürütmekteyiz.
Türkiye Diyanet Vakfı'nın konferans salonundaki buluşmada gönüllülerin faaliyetleri ve yürüttükleri çalışmalar değerlendirildi.
Şükürler olsun ki şu an hem Türkiye içerisinde hem de dünyanın dört bir yanı diye tanımladığımız coğrafyalarda iyilik bayrağını, millet olmanın gereğini ve sizlerin maddi manevi desteğini aktarmaya, iletmeye, emanetlerinizi ulaştırmaya canı gönülden gayret ediyoruz.
Çoğunluğu üniversite gençlerinden oluşan Türkiye Diyanet Vakfı gönüllüleri yaptıkları iyilik çalışmalarından duydukları manevi hazzı anlattı.
Biz bugün burada gönüllü arkadaşlar olarak hep birlikte toplandık. Şu anda arkada saygıdeğer hocamız faaliyetlerimizi tanıtıyor, neler yaptığımızı. Biz de coşkuluyuz açıkçası şu an bu arada hep birlikte olmaktan dolayı.
Vakıfla tanışmak güzel bir duygu. Birçok yardım faaliyetlerinde bulunuyorlar ve bu yardım faaliyetlerinde bulunmak tabii ki hoşuma gidiyor.
Çeşitli stand görevleri olsun, sevgi evleri projesi gibi kıymetli projeler olsun, huzur evleri ziyaretlerimiz olsun. Bu tarz faaliyetlerinde yer alıyorum.